Bir zamanlar küçük bir kasabada geceleri sık sık sokaklarda dolaşan bir palyaço vardı. İnsanlar ona katil palyaço derdi çünkü karanlıkta dolaşırken elindeki balyozla masum insanları öldürüyordu. Kim olduğu bilinmiyordu. Yüzü hep bir maskenin ardında saklıydı. Bir gece genç bir çocuk olan Emre geç dönmüştü. Sokaklar boştu ve sadece ayak sesleri duyuluyordu. Birdenbire bir gölge ona yaklaştı ve palyaço belirdi. Emre korku içinde geri çekildi ancak palyaço ona doğru balyozunu savurdu. Son bir çığlık atarak kaçmaya başladı ancak palyaço peşini bırakmadı. Emre kaçarken arkasına bakmadan koştu ve evinin kapısına ulaştı. Kapıyı hızla kapattı ancak palyaço hala dışarıdaydı. Pencereden bakarak palyaçonun elindeki kanlı balyozla sokakta dolaştığını gördü. Korku içinde titreyen Emre, polisi aramak için telefonunu aldı ancak elektrikler birden kesildi. Karanlıkta palyaço evin içine girdi ve Emre'nin odasına doğru ilerledi. Kapıyı açtığında Emre'nin gözleriyle karanlıkta parlayan balyozu gördü. Son bir çığlık atarak palyaço tarafından balyozla vuruldu ve o gece bir daha kimse Emre'yi göremezdi. Kasaba halkı katil palyaço efsanesiyle yaşamaya devam etti ancak o gecedeki dehşet dolu anı unutmak mümkün değildi.